Mevsim sonbahar. Aylardan Kasım, Kasım denince aklınıza ilk ne geliyor diye sorsam muhtemelen birçoğunuzun aklına pastırma sıcakları diyeceğini biliyorum. Yazı aratmayan o günler başladı. Bugün hava sıcaklığı İstanbul'da 22 dereceye kadar ulaştı.
Çok sıcaklıyorum.
Oh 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 oh, pastırma yazları geliyor.
Çok güzel, müthiş bir hava.
Hangi aydayız?
Kasım ayındayız.
Sizce Kasım ayı havası mı?
Değil.
Ama mis gibi vallahi çok sevdik.
Güneşi gördük dedik tam bizim haftamız yani.
Mevsimlerden sonbahardayız. Takvim yaprakları ise Kasım ayını gösteriyor ama güneş tepemizden eksik olmuyor. Pastırma sıcakları başladı. Önümüzdeki 2 hafta boyunca da belli ki şemsiyeler bizi yağmurdan değil güneşten koruyacak.
Ben ilk defa Kasım'da güneş görüyorum açıkçası İstanbul'da, evet.
Bir kışlık bir yazlık biz de bilemedik. Dedik olsun bir güneşi görelim, tadını çıkartalım.
Sabah donuyoruz ama bir çıkıyoruz güneş belli olmuyor, ne giyeceğimizi bilmiyoruz ki.
Bayağı bir zorluk çekiyoruz ne giysek ne giysek diye.
Herkes kısa kollu giymiş. Biz böyle kalın kalın montlarla çıktık dışarıya dedik.
Çok sıcak. Üşümüyoruz değil mi?
Yok.
Bu havalarda en güzel ne gider?
Turşu gider.
Şöyle size de gösterelim. Of, hem de soğuk soğuk.
Evet.
Müzik nasıl?
Müzik de çok güzel.
Hava nasıl kokuyor?
Mis kokuyor, balık kokuyor, her şey kokuyor. Türkiye'miz çok güzel, çok çok çok.
Kaç derecedir?
Vardır bir 17-18 herhalde, değil mi?
22 derece şu anda.
Oo.
Sizce pastırma sıcakları neden denilmiştir Kasım ayı için?
Güzel sıcak onun için tatlı geliyor.
Hemen söyleyelim, pastırmanın tam da kuruma zamanı. Çünkü havalar çok sıcak.
Ondan dolayı mı?
Evet.
Oo, çok güzelmiş vallahi.
Dolayısıyla 1-2 hafta daha böyle kombinlerle dışarı çıkabiliriz.
Evet, aynen öyle.